23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan. 23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan. 23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan. Biz çocuklar kıymetli yarınlarız. Bu bayram bizim için tüm dünyada kutlarız. Biz çocuklar umuduz yarınlarız. 23 Nisan bizim, hep coşkuyla kutlarız. 23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan. 23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan. Biz çocuklar kıymetli yarınlarız. Bu bayram bizim için tüm dünyada kutlarız. Biz çocuklar umuduz yarınlarız. 23 Nisan bizim, hep coşkuyla kutlarız. 23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan. 23 Nisan bugün en neşeli mutlu gün. 23 Nisan bugün Atatürk'ten armağan.